Ding dong. The god is dead.
It was the end of the world.
Justice League filminin üzerinden yıllar geçti ve filmi çoktan geride bırakıp yeni işler beklemeye başlamıştık. Ama Zack Snyder internetin yakarışlarını duyup geri dönünce filmin Snyder Cut versiyonu yeniden canlanan Superman gibi dirildi ve film tamamlandığında önümüzde çok ilginç bir macera bizi bekliyor olacak.
He's confused. He doesn't know who he is.
Pet Sematary.
Öncelikle 2017'deki filmi sevmemiştim biliyorsunuz ve zaten öfkeli olan DC hayranları bana kızmıştı. Ama haksız olduğumu düşünenler şimdi bir daha düşünüyorlar çünkü o film resmi olarak tamamen çöpe atıldı. Snyder ve tüm DC evreni yönetmenlerinin söylediğine göre o filmin diğer filmlerle olan devamlılığı artık geçerli değil. Bu filmin 4 bölümden oluşan 4 saatlik bir mini seri olacağı söylenmişti ama Warner Bros. Şu an bizim gibi HBO'nun olmadığı ülkelerde tek film olarak yayınlamayı düşünüyor. Ayrıca bir de Justice is Grey ismiyle filmi tamamen siyah beyaz yayınlamayı da düşünüyorlarmış. İşin marketing kısmı biraz karışık ama Justice League için her şey hep karışık ilerledi zaten. Mesela eskiden Warner Bros. Zack Snyder'ın Superman'i siyah kostümüyle kullanmasına izin vermemişti. Çünkü en ünlü logolarını değiştirmek istememişlerdi ama fragmanda gördüğünüz gibi bu katı fikirlerden sonradan kurtuldular. Fragmanda öncelikle Adaletin Şafağı filminde Superman'in ölümünü görüyoruz. Snyder bunun yeni filmin açılış sekansı olacağını açıkladı ve önceki filmin özeti olan bu sahneler yeni filmin açılış jeneriği olarak yer alacak. Snyder, Lex Luthor'un da filmin açılışında önemli rol oynayacağını söylemişti ve fragmanda onun da geri döndüğünü görüyoruz. Fragmanda Themyscira'nın çöküşünü izliyoruz ve savaştan geriye kalanlar yıkımın etrafında durumu gözlüyorlar. Ayrıca bu sefer Amazon savaşçılarının savaşını daha detaylı bir şekilde izleyebileceğiz. Ve sinema versiyonunda Wonder Woman'ın annesinin tapınağa bir mesaj gönderdiğini görmüştük ve Diana neler olduğunu anlamıştı ama bu sefer Diana'nın annesinin mesajı almak için tapınağa gittiğini ve Darkseid, Apokolips ve Mother Box hakkında daha fazla bilgi edindiğini göreceğiz. Adaletin Şafağı filminden alınıp bu filme uyarlanacak olan bir diğer sekans da Batman'in kabus sekansı. Bunun aslında bir kabustan çok Bruce Wayne'in gelecekte yaşanabilecekleri gördüğü bir sekans olduğunu biliyorduk. Ama filmde çok önemli bir yeri olmamıştı. Aslında tüm olay Superman'in gelecekte kontrolden çıkmasını ve Darkseid'ın dünyayı işgal etmesini anlatıyordu. Ve Superman yeniden dirildiğinde onu durduran kişi Lois Lane olmuştu. Çünkü Flash geçmişe gidip Batman'i Lois Lane'in kilit nokta olduğu konusunda onu uyarmıştı.
It's Lois! It's
Yani önceki filmlerde bu konu o kadar yersizdi ki komik denilebilecek bir çabayla filme sıkıştırılmıştı ama bu sefer gerçekten de ileride olacakları izleyeceğiz ve gerçekten de Flash'ın iki zaman çizgisi arasında gidip gelmesini izleyebileceğiz. Fragmanın en büyük heyecan yaratan yeri olan Joker'in göründüğü sahnede kabus dediğimiz bu zaman çizgisinde geçiyor zaten. Ama merak etmeyin, Joker bir sahnede görünüp kaybolmayacak. Tahminen diğer zaman çizgisinde de onu göreceğiz. Çünkü Snyder, Jared Leto'nun hem filmden çıkarılan sahnelerini hem de yepyeni sahnelerini kullandı ve açıkladığına göre Joker'in öldürdüğü polis şeflerinin rozetlerini üzerinde taşıdığı daha manyak bir görünüm olacak. Yani bu fragmandaki henüz pek bir şey değil. Bu arada Joker'in fragmanda söylediği söz son yıllarda kullanılan bir meme sözüydü.
We live in a society where honor is a distant memory. Isn't that right, Batman?
Yani fragmanda internete sunulan en büyük easter egg de buydu zaten. Steppenwolf'un amacı Mother Box'ları toplamak ve fragmanda üçünü de görmüş olduk. Biri Steppenwolf'un Atlantis'teki sahnesi ve tahminen burada Aquaman, Mera ve Atlantislerin verdiği savaşı da uzun uzun izleyeceğiz. Diğeri zaten Themyscira'da olanlar. Diğeri ise Cyborg'la birlikte gördük ve Cyborg'un bu kutunun içine çekilmemesini sağlayan kişi de zaman yolculuğu yapan Flash olacak. Bu arada Flash'ın Speed Force'a girdiği bir sahneyi de kısaca görmüş olduk. Ayrıca Flash'ın Iris West'i kurtardığı harika bir sahne var. Orijinal filmde bu kızı filmden çıkarmışlardı ama bu sefer ikisinin arasındaki romantik ilişkiye de göz kırpmış oldular. Cyborg'un güçlerini ve orijin hikayesini de bu filmde çok daha iyi anlayacağız ve onu farklı zaman dilimlerinde de izleyeceğiz gibi görünüyor. Ve Snyder'a göre bu sefer yan karakter olmak yerine takımın zafere ulaşmasını sağlayan kilit karakter olarak rolü daha da artmış olacak. Bu arada Steppenwolf'un görünümü tamamen yeniden tasarlandı farkındaysanız. Daha mı iyi oldu derseniz bence evet ama iyi mi oldu derseniz bilemiyorum. Ama fragman bize gösteriyor ki Steppenwolf'un Darkseid'le iletişim kurduğu şu sahnede onun Darkseid'e layık olmak için çabalayan zavallı biri olduğunu görüyoruz. Evet, bu tipi sevmiyorum, ne yapayım? Bu sırada Apokalips'i de görmüş olduk. Snyder Bey'in kendisi tek tek belirtti ki Darkseid'in yanındakiler Granny Goodness ve Desaad adlı karakterler. Yani ben kendilerini çok iyi tanımıyorum açıkçası. Tanıyanlar varsa yorumlara yazabilirler. Herkesi de bilemem sonuçta. Superman'e dönecek olursak tüm bu Clark Kent'i diriltme macerasından önce babasının yani Kevin Costner'ın bir fotoğrafını gördük. Snyder'ın slow motion cümbüşü dramatik karelerle böyle devam edecek biliyorsunuz ki bu konuda kendisi çok başarılı. Çizgi roman sayfalarını ve epik kareleri sinemaya uyarlama konusunda kendine özgü bir sanat algısı var ve dediğim gibi başarılı. Superman'in Lois Lane'le birlikte yine çiftliğe gittiğini gördük. Bu sahneler çok daha uzun olacak biliyorsunuz ve annesiyle olan diyaloğunun da önemli bir yeri olmalı. Özellikle her şeyi yeniden hatırlaması ve daha da önemlisi Batman'e güvenmesi için annesi önemli bir nokta. Çünkü bir önceki filmde annesini kurtaran kişi Batman'di hatırlarsanız.
Why did you say that name?
Ve siyah kostümüyle çok daha havalı görünen Superman'imizin havalanma sahnesinde Man of Steel filminde küçük taşların hareket etmesini yeniden kullanmışlar. Çok da yerinde bir tercih olmuş. Evet, sonuç olarak bu filmde ekibin bir araya gelmesini izleyeceğiz ama daha küçük adımlarla, daha sindire sindire bunu yapmış olacağız. Hatta o kadar vaktimiz olacak ki Snyder bu filmde uzun bir tarih dersi daha olacağını söyledi. Darkseid'in dünyaya ilk saldırdığı zaman Amazonların Atlantislerin verdiği savaşı da doya doya izleyeceğiz ve tabii ki Green Lantern'ların da bu filmde özel bir yer olacağını duymuştuk ama bakalım. Asıl konu Steppenwolf'un Mother Box'ları toplayıp Darkseid için dünyayı ele geçirmesini anlatacak ve belli ki başarılı olacaklar. Kahramanlarımız yakın gelecekten, ki bu yakın geleceğin 5 yıl sonrası olduğu söyleniyor, geçmişe gelen Flash sayesinde bir araya gelerek Steppenwolf'tan bir adım önce davranacaklar ve tabii ki de ucu ucuna kazanacaklar. Peki size şunu soruyorum. Snyder Cut sayesinde efsane bir film mi izleyeceğiz? Yoksa zaten Adaletin Şafağı ve Adalet Birliği filmleri kötüydü, senaryosu da çok orijinal değilken şimdi aynı filmi alıp kesip biçince neden çok daha güzel olsun ki diyenlerden misiniz? Bunu gerçekten merak ediyorum. Daha fazla DC içeriği için Warner Bros'un planladığı 25 yapımı anlattığım şu videoyu izleyebilirsiniz. Bu arada Wonder Woman videosu yapmadım biliyorum. Çünkü Warner kardeşler sinemada gösterime girmeden hakkında yorum yapılmasını doğru bulmuyor. Ben de profesyonel adımlar atan bir kanal olarak bazı resmi adımlar atıyorum biliyorsunuz. Yani korsan link falan atmayın yani. Sinemalar Ocak'ta açılacak nasılsa dediler ve hala açılmayınca ben arada kaldım. Ama konunun benimle bir ilgisi yok tabii ki. Siz anlayın artık. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu arada bugün size önemli bir şey söyleyeceğim. O yüzden Instagram'a gelin. Böylece hiçbir şey kaçırmazsınız. Bugün Anıl'ın da doğum günü. Ona da bir emoji bırakabilirsiniz mesela. Yorumlarda buluşalım dediğim gibi. Tekrar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye.
Hasta la vista, baby.